Dedim bir daha söyle bakayım.
Mısırını bitirdin mi?
Ben mısırımı bitirdim. Sen de mısır mı yiyorsun? Sen mısır mı yiyorsun?
Evet.
Anneanne hastaneye gitti. Hem anneanneyi bekliyoruz.
Şimdi onun ilacını bekliyorum.
Hem onun ilacını bekliyoruz. Hem bir de burada sen mısır yiyorsun bir de.
Evet.
Evet. Mısırcı Mami. Anneanneyi bekliyoruz. Anneanne hastaneye gelmiş. Bak. Anneanneyi bekliyoruz. <clears throat> Gel. Gel burada. <clears throat> Buraya gel. Hastane önünde anneanneyi bekliyoruz. Anneanne gitti. Şey yaptı. Sağa sola bakmadan mı koşuyorsun? Sen sağa sola bakmadan mı koştun?